Merhaba CNM'ler. Bugün odamı çok toplu görüyorsunuz. Normalde bu kadar toplu değil. Olan her şeyi yatakların üstüne şey yaptım. Doldurdum siz görmeyin diye, rezil olmayayım diye. İşte bu kadar da akıllı bir YouTuber'ım. Neyse. Ama bir açıklaması var. Neden toplu değilim? Çünkü ben çalışan bir bireyim. Toplamaya vakit yok. Şu an bile bu yılbaşı ağacı uğruna işe geç kalabilirim. İşe geç kalırsam video anında biter. Bunu baştan söyleyeyim. Kusuruma bakmayın yani. Her sene kurduğum bir yılbaşı ağacım var. Bu sene de onu kuracağım. Ama abim sağ olsun bu yılbaşı toplarımı kedilerimize, önceki kedime ve şu an kedime feda ettiği için alıyor alıyor buradan kedi atıyor, kedi oynuyor, parçalıyor, kırıyor. Sonra kırılınca bir tane daha alıyor. Ey abi, senin haberin var mı bunlar ne kadar para? Ben bunları yatırım niyetine almışım. Senin haberin yok. Gram altın daha ucuz bunlardan. Neyse. Modumuzu kaybetmiyoruz. Yılbaşı ağacımızı kuracağız. Şimdi bir yandan çok ses olacağını düşünüyorum. Çünkü iPhone böyle hışırtı mışırtı ses olunca oraya odaklıyor. İnsan sesine odaklamıyor. Böyle de garip bir varlık. Tabii ki bu sene de her sene söz verdiğim gibi beyaz çam ağacı alamadım. Çünkü yılın bu zamanlarına doğru benim param asla olmuyor. Biliyorsunuz ki yakın zamanda zaten işten çıkarıldım. Ve bir ay işsizdim. O sürede de bayağı böyle borcum falan vardı. Salak gibi işsizken niye insan para harcar? Bilmiyorum. Ama bilmediğime de bilmiyorum derim. Neyse. Modumuzu kaybetmiyoruz. Bir de şundan da bahsedeyim. Şimdi mesela bizim iş yerinde de şu an ağaç falan kuruldu ve diyorlar ki işte Müslüman ağaç şey yapar mı? Müslümanın falan cart curt olmaz falan diyorlar. Ben bunu oh Happy Christmas oo falan diye kurmuyorum. Yani Christmas bana ne Christmas'a? Benim içimde olan ukde bir şeydir bu yılbaşı ağacı. Küçükken çok isterdim falan. Hatta bilen bilir. Bir kişi falan biliyordur bunu da. Küçükken işte biz köydeydik ve böyle çarşıya falan gittiğimizde oyuncak falan işte ben ağlayıp zırlardım yani muhtemelen ama yok. Öyle bir çocuk değildim. Ben istemediğim oyuncağı ağlayıp zırlamazdım. Hep içime atardım. Giderdik işte mesela ucuzluk pazarına, bir tane Yomra'da ucuzluk pazarı vardı. Orada bir şey aldıkları zaman ben de oyuncak olarak yılbaşı toplarından isterdim ve tanesi düşünüyor 25 kuruş falandı yani ve aşırı mutlu ederdi beni. Ve babam istemezdi, derdi bırak ne yapacaksın şunu falan, babamla paramı verirdi falan gibisinden ve ben böyle gözlerim dolardı ama ağlamazdım. Bazı çocuklar ben şimdi görüyorum, ben mağazacılık yapıyorum. Bizim mağazalarda oyuncak falan satıyorlar. Bunlar almayınca hemen yıkmaya başlıyor, bir şeyler şey yapıyor. Hoş değil. Çocuksan çocukluğunu bil, otur kenarda sessiz bekle. Yani biz öyle büyüdük, o yüzden biliyorsunuz.
Ağacımı kurdum bu arada. Bayağı şey gür olmuş. Twitter'da bak bir şey telefondan bakamıyorum. Dur bir dakika. Dün akşam da böyle bir şey gördüm Twitter'da. Onu size göstereceğim. Kız demiş ki sevgilimle işte ilk ağacımızı kurduk falan ama ağaç yok yani. Bir dakika, hemen açıyorum. Ona bir ment attım diye bak gerçekten çok özür dilerim. Ama osura osura <laughs> geldim. <laughs> Size de göster. Ağaç bu, tamam mı arkadaşlar? Yazmış işte sevgilimize evimizdeki ağacı süsledik. Ağaç yok ama. Böyle bir şey. Yazmış ki <laughs> bir tane birisi yılbaşı ağacı değil yılbaşı çalısı bu. Ve buna dün o kadar güldüm, şu an komik gelmiyor çünkü dün çok gülmüştüm zaten. Dedim çok özür dilerim, osura osura güldüm ama gerçekten çok özür dilerim. Böyle şeyleri ben genelde yorum atmam. Çünkü herkes her şeye saygım vardır. Yani komikse de komik, dalga geçilecekse de geçmem. Böyle millet şey yapmasın, üzülmesin, alınmasın. Şey yapmam yani. Ama ben bunun bir çözümünü biliyorum. Bunlarla ağacınızı OMG yapabilirsiniz. Şimdi ben bunu bir yandan saracağım, bir yandan da yeni yıl hakkında geçtiğimiz yıl hakkında konuşacağım. Arkadaşlar geçtiğimiz yılda affedersiniz bu kanal doğal bir kanal ama ağzıma sıçıldı. Şakasız ağzıma sıçıldı ve ben bu yılda kimseye güvenmemem gerektiğini kesinlikle tasdikledim. Çünkü marka isim veriyorum lan. Marka ismi veriyorum. Ben normalde Waikiki'de çalışıyordum arkadaşlar. Zaten her şeyim Waikiki. Waikiki yani. Seviyorum Waikiki'yi ama o anda tabii çalışırken tabii ki şikayet etmek zorundasınız. Bu evrenin bir kanunu. Waikiki'de çalışıyordum ve mağazamı değiştirdim ve biliyorsunuz tercihler tabii benim yaptığım hangi tercih doğru olur. Ama gerçi mağazamı değiştirdiğimden pişman olmayabilirim. Çünkü oradaki arkadaşlarımı da seviyordum. Onlar da bence beni seviyordur. Her ne kadar yüzüme gülüp arkamdan şeytan deseler de şeytan olduğumu düşünmüyorum. Herkes kendi yediği boklara baksın. Ben burada kimsenin arkasında konuşmam. Neyse. Ve ben gerçekten iyi birisi olduğumu düşünüyorum yani. Bu kadar da şey ne denir? Doğrucu Davut'um yani. Çünkü ben herkes bana her şeyini anlatır ama ben kimsenin bir şeyini kimseye anlatmayan birisiyim. Bunu da doğum günümde almıştık. Herkese böyle şey almıştık. Bana da mavi gelmişti. Çok güzel mavi, böyle parlament mavisi. Bu arada bu parlamentin sigara olanla hiçbir alakası yoktur. Neyse. Ben burada çalışırken birden bana istifa etme perileri geldi. Ve ben istifa ettim. Pişman mıyım? Tabii ki pişmanım. Çünkü gene insanlara güvendim ve şöyle bir şey oldu.
Mango dedi ki acil erkek. Dedim ben yani tamam geliyorum. Ve ben dedim ki bana dediler ki işte kanka sen dedi asgari maaşını biz dedi partken kazanıyoruz dediler. Ve ben gittim. Dedim ki o zaman ben niye şey yapayım, haftada 4 gün çalışırım, 3 günde ders çalışırım, KPSS cart curt. Neyse işte çıktık. Yani o bok bir kere yendi. Bu arada çok dolu kaba oldu ya. Çok mu şey oldu? Şu maviyi çıkarsam mı? Biraz alakasız oldu mavi. Söküyorum. Neyse bu arkadaşlar ben o an şey dedi ki bana adam konuştuğumuz gün çık dedi. Ve ben çıktım. Ama şey ve ben çıkmadım çünkü ben yediğim kabağa tükürmem, anlıyor musunuz? Ben insanları yarı yolda bırakmayı pek sevmem. Ve o bana dediğinde perşembe günüydü. Ve ben dedim hafta sonu yoğun olacak. Ben Mango'dan gizli çalıştım. Cumartesi pazarı da çalıştım çünkü yoğunlukta niye ben yarı yolda bırakayım şirketimi yani. Şirketim adamdır, seviyorum ben Waikiki. Neyse ben çalıştım. Pazartesi çıktım ve gittim Mango, dedim ki böyle böyle. Onlar zaten şey nasıl bir cinler bilmiyorum. Neyse çıktım ve beni la bir durun, bir yıllık iznimi zaten sizin için yakmışım ben. Paramı falan almamışım. Beni hemen işe başlattılar. Bir dur bir dinleneyim daha yani. Neyse sıkıntı yok. Gittim şeye. İşe başlattı beni. Her şey çok iyi, çok hoş. Bana sürekli, bakın sürekli diyorlar ki niye işte mutsuz görünüyorsun, niye öylesin, niye böylesin, niye moralin bozuk? Diyorum moralim bozuk değil. Burası Waikiki değil ki atlayıp zıplayasın kasanın üstten altına. Bunlar sürekli bana baskı, baskı, baskı. Niye mutsuzsun, niye öylesin, niye böylesin, niye öylesin? Ama oysa ki ben mutsuz falan değilim yani. Sonra işte bu benim saatime 2 ay sürdü bu benim Mango süre. 2 ay boyunca şey oldu. Dedi ki niye öylesin, böylesin, cavcut. Ve benim gittikçe çalışma saatim kısıldı. Part time'lar bilir. Normalde haftada 45 saat çalışırsınız. Part time'de 30 saat. Ama beni en sona 24 saate düşürdü. Ben dedim ki aman yani ne yapıyorsun? Millet 29 saat çalışıyor, beni 24. Ben bunu konuşacağım konuşacağım, adam bir türlü şey olmuyor, müsait olmuyor ve adam o kadar şey yapıyor ki yargılayıcı bakıyor ki ben artık konuşmaya da korkuyorum. Neyse. Ama bir yandan da çalışıyorum ve gerçekten işimi yapıyorum yani. Bu şey değil, ne denir? Ego mego falan carçurt demeyin ve ben ciddi olarak sorguladım ve herkese sordum. Dedim arkadaşlar bakın işten çıkarıldım ya. Eğer kötü çalışıyorsam bunu bana söyleyin çünkü mantıklı bir açıklama yapmadı beni işten çıkarırken.
Neyse dedi kanka salak mısın? Mesela Buse var arkadaşım, çok yakın arkadaşım. Dedim kanka dedim bak eğer öyleyse söyleyin. Ben çünkü kendimi sorguluyorum ve psikolojik olarak o kadar yıprattı ki beni Mango. Artık adını bile duymak istiyorum. Bak Mango gerçekten çok iyi olabilir. Ama yani bazı haklar gerçekten helal edilmez. .com. Neyse işte dediler kanka salak mısın seni çıkar ne? Ben dedim ki benim kesin çıkar çünkü işte senden daha şey, sen daha iyi çalışıyordun falan gibisinden. O dönem birlikte başladı bir arkadaşım diyor bunu. Neyse aşkolar. Dedi ki işte dedi o gün 2-3 kişi işe aldı eski müdürüm. Sonra ofise beni çağırdı. Kasayı aradı, Metin'i ofise yollayın. Ben de dedim ki aa dedim beni full'e çekecek. Çünkü herkes benim full olacağımı bekliyor. Mağazada iki erkek var reyonda. Bir zaten full ve benim de açıkçası full'e çekeceğini bekliyoruz hep beraber bütün arkadaşlar. Neyse sıkıntı yok. I'm gonna show you. Sonra aşkolar dedi ki Metin dedi ofise girdim. Dedim ne oldu yani? Niye beni çağırdınız? Dedi Metin de deneme süren doldu. Ben şöyle şaka mı yapıyorsunuz? Hayır dedi maalesef işte deneme süren doldu. Bu süreçte bilmem ne carçurt başladı konuşmaya. Dedim dalga geçiyorsunuz herhalde benimle dedim. Dedi üzgünüm dedi dalga geçmiyorum. Yani o, hiç üzgün olduğunu düşünmüyorum bu arada. Öyle öyle konuşmaya başladı bir şeyler dedi ama ben nasıl şey yani ağlamamak için zor tutuyorum. Bir şey bana mesela soru yöneltiyor. Ben konuşurken sesim titriyor. Ağlamamak için zor tutuyorum kendimi. Normalde hiç umurumda olmaz. Ama o an kendi salaklığıma çok şey üzüldüm. Çünkü sen yani neye güvenip işini bırak geliyorsun ve adam sana demiş ki acil işten çık. İşte artık bizdesin gibi konuşmalar yapıyor. Ben de o an kim olsa bence güvenirdi herhalde. Ve şöyle de bir şey oldu. Şimdi ben dedim ki böyle muhabbetim var iş arkadaşım. Dedi sakın arkana bakma. Herkes git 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 diyor. Çünkü onların gözünde Mango o kadar büyümüş ki çok iyi bir iş fırsatı. Benim için hiçbir fark yok. Mağaza mağazadır yani. Hiçbir fark yok. Ama Waikiki'deki rahatlık Mango'da kesinlikle yoktu. Eminim Mango'da çalışıp memnun olanlar vardır ama bizim şeyde öyle bir şey yoktu. Çünkü o kadar mobbing ki bakın ben diyorum size gerçekten kendimi sorguluyorum ki acaba ben mi yanlış yapıyorum? Yani ben çalışmıyor muyum? Yani çalıştığımda eminim. Çünkü reyonu tek başıma kapatıyorum. Reyon işlerini tek başıma yapıyorum. Benle, şimdi arkadaşlar bunu izliyoruz kusura bakmasınlar. Ama benle bizim şimdi alanlarımız var. Zone 1, Zone 2, Zone 3. Zone 3'te mesela benle olan kişiler genelde reyonda olmazdı. Yani bir yere kaçar giderler ve ben o reyonu her akşam kendim kapatırdım. İşten çıkarılmadan önce de Zone 3'teyim gene ve beni işte iki girişteyim diyelim. İki de kabine alıyorlar. Kabindekinin işi mi ne varmış? Kabine ben bakıyorum, reyonunda kimse yok ama o gün gelecek olan kişi de istifa etmiş. Her ne kadar o istifa edeni tekrar işe alsa da harika. İstifam ne etmiş? Ben tekim o gün reyonda. Dedim sıkıntı yok. Ben sonuçta Baba Pro biliyorsunuz. Baba Pro yapar. Babalar sözünü tutar yani. Saat 8'den sonra diyor tam Metin reyona dönebilirsin. Reyonunu işte topla falan. Ben tam reyona çıkıyorum. Reyonu toplayacağım. Şaka gibi hala sinir krizi geçiriyorum. Reyona çıkacağım. Metin depoya git. Metin şunu yap. Metin bunu yap. Metin kabine tekrar gel. Metin bunu yap. Ben ne hangi belki de bir saat içinde reyonun bütün işlerini yapmışım ve o kadar da şey kolay değil bu reyon. Bedenlerini tek tek sıralıyorsun. Askılarının böyle milimetrik aynı olacak şeyleri, her şeyi. Bunları falan hem eksiklerini yazıyorsun. Bedenleri tek tek kontrol edip eksik yazıyorsun yani. Bunları tek tek yapıyorum. Dedim ki yani bunları dedim hiç mi görmediniz? Sonuçta işten çıkarılıyorum ya. Dedim ya bireysel satışı mı şey yaptınız? Normalde bizim Mango'da bireysel satış diye bir şey yok. Ama bize bireysel satış yaptırılıyordu. Herhangi bir kazancımız olmamasına rağmen. Ki ben tam ona da şey çabalıyorum ve müşteriler şey diyor, niye peşimde dolanıyorsun? Yani sen çalışan mısın, müşteri misin? Niye sürekli peşimdesin? Böyle tepkiler alıyorum ve mesela müşteri oradaysa, sizseniz ben şöyle kenarda şöyle bekliyorum falan işte o an reyonu şey yapıyorum. Reyonu topladığım için bana kızılırdı. Reyonu bırak ve satış yap diye. Sonuç dedim yani bunu mu şey yapıyorsunuz? Yani buna mı baktınız işten çıkarma kararı alınırken? Diyor ki yok diyor biz de bireysel satış yapmıyoruz. O an demek istedim ki o zaman biz ne yapıyoruz? Biz ne bok yiyoruz yani burada? Dalga mı geçiyorsunuz? Sabır testi ya gerçekten sabır testi ve ben psikolojik olarak o kadar yıprandım ki Mango'da. Ama bunun bir ders olduğunu düşünüyorum. Çünkü işten çıkarıldım. Sebebi işte bir anda Waikiki'den çıkmamdı. O yüzden bir anda da Mango'dan siktir çekildim yani. O yüzden biraz olduğunu düşünüyorum. Şimdi videoyu editlerken şu kısmı anlatmamışım. Şöyle de bir olay oldu. Ben işten çıkacağım zaman ofise girdiğimde bir belge hazırlanmış, böyle bir dilekçe gibi bir şey. Hiç okumadım, bilmiyorum ne olduğunu. Hemen işte sekme kapatıldı falan benimle konuşulmadan önce. Ve dedi ki bana işte konuş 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 dedim ya şu an dedim ne yapmam gerekiyor. Dedi ki bana istifanı yaz. İşten çıkarılıyorum ama bana istifa yazdırılıyor ve ilk defa başıma geldiği için ne olduğunu da bilmiyorum. Çok sonradan bunu ben idrak ettim arkadaşlarım falan anlatınca. Bana işte zorla biraz istifa yazdırıldı. Ben de o evrağı görmüşüm ya, bir şey hazırlanmış çünkü. Veya dedi işte istifa yaz veya dedi evrağı imzalayabilirsin. Ben dedim ne fark edecek falan, niye bir daha zahmet edeyim. Onu imzaladım. Meğer bu beni kendi rızamla çıkmış gibi gösterdi. O yüzden herhangi bir hak da alamadım. İşsizlik maaşı falan da alamadım. O yüzden yani eden bulur.
Diyecek bir şeyim yok gerçekten, artık yani bunu atlatmak istiyorum çünkü çok uzun süre etkisinde kaldım. Ve buna çıkarken denildi ki işte lütfen üzülme, üzülmeni istemem, hakkını helal et. Ben o an hakkımı helal ederim, ettim yani, öyle demek zorunda hissettim kendim ama gerçekten hakkım helal değil yani. Yani siz olsanız eder miydiniz? Yorumlara yazın. Maalesef diyecek hiçbir şeyim yok. Dediğim gibi bazı haklar helal edilmez. Beni kışın ortasında, kış sezonunda hatta sonbahar kış sezonunda işten çıkardılar. Ve sonbahar kış sezonunda hiçbir şekilde iş bulamazsınız yani mağazacılık sektörü böyledir. İş yoktur kış. Gelecek mi? Gel aşkım gel. Kedi kapının önünde bağırıyor, ona şey yaptım. Neyse, bu sezonda asla iş bulamazsınız bu sektördeyseniz. Bilenler bilir zaten. Neyse, ne diyordum? Bu dönemde beni işsiz bıraktı ve benim zaten Waikiki'de maaşım 3 ise 1'e düşmüştü. Ben maaşım paylaşmam ne kadar doğru bilmiyorum ama gerçekten böyle bir maaşımda düşüş oldu ve borçlarım falan birikti hep üst üste. Ben normalde artık bir istediğim bir şey alamıyorum, harcama yapamıyorum. Aşkım. Babacığım. Kameraya göstermek isterim ama kedime nazar değer aşkolar, kusura bakmayın. Bu kadar süs bence yeterli. Çok şey yapmak istemiyorum. Gene süsüm var ama Baba Pro 31 yani süsler. Şu arkalarını doldurayım. İşte o dönemde beni işten çıkarıyorsun. Be adam, insan bir der ki biz bunu işinden zaten ettik. Yani bunu bu dönemde çıkartamayız. Madem memnun değilsin ki, yani hala anlamıyorum ne mana. Madem memnun değilsin. Benim kasiyer olduğumu biliyorsunuz. Yani kimseye akıl verme gibi bir şeyim yok. Ben kasiyerim. You know, bilirsiniz yani. Kasadan eleman istifa ediyor, beni kasaya almıyorlar. Okey. Belki kasayı öğretmekle vakit kaybetmek istemediler. Depodan kasaya eleman çekiyorsunuz. Depoda açık arıyorsunuz. İnternetten depoda işte depo personeli aranıyor. Okey, depoyu almak istemeyebilirsiniz. O zaman gelip deyin ki Metin böyle böyle, reyon performans böyle şöyle işte biz seni şey yapalım. Yani şu böyle şu şekilde değerlendirin falan filan. Veya biz seni işinden çıkardık ama işte çok memnun değiliz. İşte birkaç ay işte sana iş bulma şeyi verelim sonra çıkarsın. Bunların hiçbiri bana tanınmadı. Bir anda işten çıkartıldım ve hiçbir mantıklı sebep yok. Bana sadece denildiği mantıklı sebep bizimle hiç konuşmuyorsun. Ben konuşmak zorunda değilim kimseyle. Ben sadece işimi yapar çıkar giderim. Ben oraya ne arkadaş ne ilişki bulmaya gelmişim. Sonra hiç gülmüyorsun.
Böyle gezemem. Yani ciddi ortam nasıl böyle durulur yani? Müşteriye bir şey sonu gülünür, müşteriye diyalog kurulur. Okey falan çarçur. Yani arkadaşlarım şimdi anlatıyorum. Herkes güldü ki nasıl salakça bir sebep. Yani bu yüzde insan mı çıkartılır? Benim vicdanım rahat. Çünkü ben gerçekten herkese sordum. Arkadaşlar dedim bakın eğer böyleyse yüzüme söyleyin. Çünkü ben ciddi ciddi kendimi sorguluyorum. Bir sıkıntı mı var? Bende. Yok kanka öylesin böylesin. O zaman diyor bu niye beni çıkardı durduk yerde? Ve çıkarılacak o kadar insan var ki insanlarla gene konuşuyorum arkadaşlarım. Diyorlar ki yani biri çıkacaksa o sen değildin. Çünkü şu şu şöyleydi, şu bu böyleydi. Bunları çıkarması lazım. Ama bilmiyorum, belki cinsiyetimden dolayı da olabilir. Ama ben sonuçta cinsiyetimden dolayı oraya girdim. Eğer acil erkek aranıyordu. Neyse sıkıntı değil. Yılbaşı ağacımı kurdum. Daha fazla video uzatmayayım çünkü şu an 19. dakikadan gidiyor. Ben bunu muhtemelen kırpamayacağım. Şöyle ağacımı da göstereyim. Allah'ım çok beğendim. Şu biraz yamuk. Niye bu yamuk bu? Buraya yıldız takamıyorum maalesef. Bu normal daha uzun da ben ucunu şey yaptım. Yılbaşı ağacım böyle oldu. Umarım yeni yılda böyle aptal saptal sebeplerle uğraşmam. Yani başıma gelenlere o kadar çok ağladım ki o gün işten çıkarıldığımda reyondaki ağlamamı görmeniz lazım. Yani ben normalde hiç kolay ağlayamam. Bir cenaze falan olacak ki ağlayayım. Ama orada o kadar salaklığımı ağladım ki arkadaşlarım soruyor işte ne oldu ne dedi falan. Ben ağlamaktan konuşamıyorum. Diyorum ki yani şu an konuşamıyorum çünkü biri boğuyor beni o an. Öyleydi aşkolar yani. Geçti gitti, şu an yeni bir mağazada, bilmediğim mağazada en azından arkadaşlarım var. Seviyorum. Umarım seviliyorumdur. Mutluyum, huzurluyum, sağlıklıyım. Her zaman bunu demeye çalışıyorum. Şükür edecek o kadar çok sebep var ki şu an işsiz de olabilirdim. Belki de kalbimin ekmeğini yiyorum şu an. Gene bir işim var, şükürler olsun ki. Ama 2024'te böyle bir şey başıma gelirse bile ciddiye almam. Alırsam da, böyle bir şey olursa da kesinlikle güvenmemem gerektiğini biliyorum. Güvendik ne Ha bir de şöyle de bir şey oldu. Ben böyle bir teklif geldiğinde herkes bana git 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 dedi. Sonra işten çıkarıldığımda herkes dedi ki niye gittin ki? Keşke çıkmasaydın. Siz bana git dediniz. Yani ben zaten Allah biliyor için ve ben bunu dillendirmiştim de. Dedim benim içim hiç rahat değil. Yani gidiyorum ama içim hiç rahat değil demiştim. Yok işte arkana bakma, bizi de al, bizi de oraya sok. Ne oldu şimdi? Şimdi herkes gülüyor bana. Ben şahit oluyorum ve kulağıma da geliyor işte halime gülünüyor. Ama komik değil. Yaşayan bilir. Tekrar söylüyorum, mutluyum, huzurluyum, sağlıklıyım. Tek dileğim kimsenin eline bakmamak. Gerekirse en sizin gözünüzde utanç verici meslekleri de yaparım. Ama kimsenin eline bakmak istemiyorum. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Böyle içimi dökmek istedim. Bunları anlatmak istiyorum çünkü son videoda çok Dillendiremedim, detaylandıramadım işten çıkarılma sebebimi. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.